Allah Allah. Ee, yok bende fazla aşırı yok ama. Çok fazla yok, normal var. Ya yok sen ben saçın iyi.
Star Bey yolunda yaklaştı. Dışlarında sekiz numaralı Yeşiltaş'ı izliyor. İki boy kadar geride on numaralı Hırsız Yetiş. Daha sonra altı numaralı Winter Heart son sekiz yüz geçildi. Farklı olduğu için bir üç numaralı Son Baba ikincilikte fark kazanmaya çalışıyor. Daha geriden dıştan iki numaralı Star Bey biraz fark fakat son elliye yaklaşırken dokuz numaralı Büyük
Biz hazırız.
Bilal Camuz'un sahibi olduğu beş numaralı Son Baba, jokey Remzi Doğan'la kazandı. Kupayı vermek üzere Şanlıurfa Baro Başkanı Avukat Sayın Hikmet Delebe, kupayı almak üzere kazanan atın yetkilisi Sayın Necmi Özkan huzurlarınızda.
Çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sayın Hikmet Delebe kazanan atın yetkilisini tebrik ediyor ve kupasını takdim ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Değerli misafirlerimiz, kupa törenimiz burada sona ermiştir. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sayın Müdürüm, Sayın Müdürüm buradayız.
Sayın Başkanım burada efendim.
Diyeceksiniz. Bugün kupa diyeceksiniz.
Tamam Sinan.
Bugün kupa
Evet, bugün Urfa Barosu'nun e, kupasını sahibine takdim ettik. E, kupa sahibini tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. E, gerçekten de Urfa Hipodromu e, Türkiye'nin sayılı hipodromlarından bir tanesi. E, aydınlatılması gerçekleştirilen ve bu anlamda akşam koşularına müsait hale getirilen Türkiye'deki dördüncü hipodrom. E, bu vesileyle ben e, e, kupa törenimizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ve e, bu kupanın düzenlenmesinde emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. E, yine böyle güzide bir ortam yarattığı için Hipodrom İdaresi'ne ve özellikle Mehmet Bey'e e, çok teşekkür ediyorum. Urfa Barosu adına hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Evet. Size bir şeyler söyleyecek misin?
Ee, Biz özellikle böyle bir değerli bir e, kurumun baro başkanlığının burada kupasını vermekten son derece mutluyuz. Ve aynı zamandaki avukat arkadaşlarımızın baronun buraya verdiği önemden dolayı buraya gelip bu gecemizi şenlendirmelerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki koşullarda yine kendilerini bekliyoruz.
Başarılar diliyoruz.